Halef Köklerin Çağrısı'nda 16. bölüm, geçmişle bugün arasındaki hesaplaşmayı daha sert bir noktaya taşıyor. Ailenin saklı kalmış anlaşmaları tek tek ortaya dökülürken, mirasın kime geçeceği meselesi yalnızca bir hak iddiası olmaktan çıkıp güç mücadelesine dönüşüyor. Merkezdeki karakter, atalarının yaptığı bir tercih yüzünden beklenmedik bir bedel ödemek zorunda kalıyor ve bu bedel onu en güvendiği insanlarla karşı karşıya getiriyor. Öte yandan uzun süredir sessiz kalan yan karakterler kendi çıkarlarını korumak için açık hamleler yapmaya başlıyor. Bu da ittifakların hızla dağılmasına neden oluyor. Geçmişten gelen çağrıya kulak vermeyenlerin sonuçlarıyla yüzleştiği, kabul edenlerin ise sandıklarından daha ağır bir sorumluluğu omuzladığı bu bölümde, hikaye geri dönüşü zor bir eşiği geçiyor ve sonraki adımların daha sert çatışmalarla şekilleneceği netleşiyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.